Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Bilsem derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bir konuya geçiyoruz. Gölgelendirme konusuna geçiyoruz. Arkadaşlar yine ekranda sorumuzu görüyorsunuz. Bir el arabasını görüyoruz. Sizce bu el arabasının gölgesi aşağıdakilerden hangisi olur değerli arkadaşlar? Gayet basit bir soru. Evet, A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar el arabasının ayağının olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı olamaz. B şıkkına baktığımız zaman evet arkadaşlar B şıkkındaki görsel el arabasının gölgesine benziyor. Fakat diğer şıklara da yine bir bakalım. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar el arabasının tekerleği bulunmuyor. D şıkkında da arkadaşlar el arabasının üst kısmı görünmüyor. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Yine bir gölgelendirme sorusu ile karşı karşıyayız. Bu soruyu da kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Sizce bu çekicin gölgesi hangisi olabilir değerli arkadaşlar? Evet, resme dikkatli baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkındaki çekicin yukarıdaki çekice tam olarak benzemediğini görmekteyiz arkadaşlar. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar ince bir çekiç olduğunu görmekteyiz ve bu çekicin alt kısmında da bir gölgenin daha olduğunu görmekteyiz. Fakat üst kısımdaki resimde böyle bir şey söz konusu değil. Arkadaşlar D şıkkına baktığımız zaman ise çekicin tutulan kısmının biraz daha kalın olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla burada D şıkkı da olamaz. Burada cevabımız hangisi arkadaşlar? C şıkkındaki gölgenin yukarıdaki resmin gölgesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Yine bir gölgelendirme sorusu arkadaşlar. Sizce bu silginin gölgesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet arkadaşlar, A şıkkına baktığımız zaman dikdörtgen bir gölgenin olduğunu görüyoruz. Bu yukarıdaki silginin gölgesi değildir arkadaşlar. C şıkkına baktığımız zaman elips şeklinin olduğunu görüyoruz. Bu da yukarıdaki silginin gölgesi değildir tabii ki. D'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir altıgen şeklin olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki yukarıdaki silginin gölgesi değildir. Yukarıdaki silginin gölgesi arkadaşlar B şıkkıdır. Gayet basit bir soru. Haydi sıradaki sorumuza geçelim değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçtik değerli arkadaşlar. Bir roket resmini görüyoruz. Sizce bu roketin gölgesi aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlar?
Evet, A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar elips bir şeklin olduğunu görüyoruz ve bu şeklin yukarıdaki roketin gölgesi olmadığını rahatlıkla görebiliriz. B şıkkı da arkadaşlar yukarıdaki roketin gölgesi olamaz. Çünkü roketin ateşleme kısmının gölgesi yok arkadaşlar. C şıkkına baktığımız zaman yukarıdaki roketin gölgesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. D şıkkı da yukarıdaki roketin gölgesi olamaz. Neden arkadaşlar? Kenardaki çıkıntıların olmadığını görmekteyiz. Burada cevabımız C şıkkı oluyor. Yine bir gölgelendirme sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Görselde bir ananasın olduğunu görüyorsunuz. Sizce bu ananasın gölgesi aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlar? A şıkkına baktığımız zaman bu görselin ananasın gölgesi olmadığını görebiliriz arkadaşlar. B şıkkında da bir saksı ve çiçek var arkadaşlar. Bu da değildir. C şıkkına baktığımız zaman bir brokoli görmekteyiz. Brokolinin gölgesini görmekteyiz. C şıkkı da değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak arkadaşlar. D şıkkındaki görsel yukarıdaki ananasın gölgesidir. Başka bir gölgelendirme sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine karşımızda bir görsel görüyoruz. Bir kese görüyoruz ve kenarlarında altınların olduğunu görüyoruz. Sizce arkadaşlar bunun gölgesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Evet arkadaşlar, görsellere baktığımız zaman arkadaşlar ayrıntıya girmeden rahatlıkla cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gayet basit bir soru. Evet arkadaşlar, bu dersimizin son sorusuna geldik. Yine bir gölgelendirme sorusuyla karşı karşıyayız. Sizce arkadaşlar ekrandaki görselin gölgesi aşağıdakilerden hangisidir? Lütfen bu sorunun cevabını yoruma yazın. Bir sonraki videomuzda bu sorunun cevabını ele alacağız inşallah arkadaşlar. Sonraki videolarımızda, derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.